Evet arkadaşlar. Zeki Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount And Blade Warband Osmanlı Balkanları Fethi'ne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir de önceki bölümde çok garip bir şey sonlama yaptım. Bye bye. Çok garip bir kelime. Bye bye de. Onu düzelteyim, bye bye olsun o. Çok garip bir kelime yaptım çünkü orada. Bölüm 7'deyiz. Evet, devam edelim biz. Hiç uzatmayacağım. Ya ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Sar mı var? Anladığı biçilecekse biçilir ya. Çok mu önemliydi? Tövbe ya. Şimdi biz buradan şu anda bir tanesini dönüştürüyor. Bakayım hala %0. Az önceki videoyu dönüştürüyorum. Ve saat 9:31 geçiyor. Ne kadar yazık. 8:30'da uyanmıştım. Sen git be, sen istemiyorsun. Yıldırım. Yapalım mı lan? Hadi lan, yaptım gitti. Bir kere yapacağım oğlum. Bir kere yapacağım bunu. Gruba girelim bir önce. He, askerlerim ona gitti değil mi? Ben de ödüm koptu. Nerede diye bütün asker. Dur bir, ben envanterime gireceğim. Ama Rıza benim olsun ya. Bunlar çok tipsiz. Ama ben bunu istiyorum. Aa, bu nereden geldi lan? Ha, bu benim üstümdeymiş herhalde. Ben sakat devem istemiyorum şimdi. Alın bunu. Ben böyle iyiyim. Tamam mı? Arkadaşlar bir kere ben bunun isteklerine uyacağım. Tamam mı? Bakın. Bir daha onun yaptıklarını oynayacağım. Çok değişik olacak ama öyle olsun ya. Daha iyi olur. Şöyle çift elli semseri de kullanmayacağım arkadaşlar. Şimdi şunu takayım da. Bıçağımı kullanacağım savaşlarda. Çok hoş olacak. Çünkü biz de biraz askeriz artık. Abi biz böyle bekleyeceğiz değil mi 2 saat? En azından bir yolculuğa çık, hava alalım ya.
Bu arada 15 tatil bitmek üzere bizim. 4 gün mü ne kaldı? Çok kötü bir duygu ya. Evet, bugün de sayarsak 4 gün var. Neden böyle bir duygu? Çok kötü bir duygu. Biraz daha 15 tatil istiyoruz biz. Hadi biz böyle bekleyeceğiz mi ya? Yok yapmıyor bu. Bak çok sıkıldım şimdi. Video durdurma yok mu? Videoyu durdursam. Movies'e geldik. Video kartı hotkey, videoyu bitirmeyi onu biliyoruz. Screenshot'la ilgisi bile yok. Benchmarking hotkey, overlay hotkey. Benchmarking hotkey yaptım da bir kere ne olduğunu anlayamadım. Hatta bir kere ondan dolayı hatta hata olmuştu ya. Bir tanesi ondan dolayıydı herhalde. Aa, çıktı mı lan sen bir yere? Aa, nerede? Çıktı sanki az önce. Çünkü hareket etti. Üf, birine saldır ya. Abicim ben böyle yapamam. Başka birinin askeri. Of ya. Tamam, turnuvada kendimi kanıtlayacağım. Ve kapanacak ama kesin <laughs> oyun yine çökerse de üzgünüm. İnşallah. Şimdiden çökerse yuh. Çünkü benim turnuva ile ilgili sorunu başladı sanırım bunun. Turnuva ile ilgili bir sorunu var. Bu. Abi toz yapmayın ya. Kasıyorum diyorum. Anlamıyorsunuz mu? Bu arada çok hızlıyım. Geberttim mi lan ben onu? Abi acayip bir. Abi biraz sabırlı olun. Hadi hadi hadi. Hadi yallah. Toz yapmayın ya. Toz duman yapıyorsunuz ortalığı. Geçiremedim. Ben sana geçireceğim. Aa, o benim ya. Allah'tan bir zarar verdim.
Herkes birbirine girdi şimdi. Oldu mu? Her takımdan biri. Gel sen. Sen gel. Sen gel. Sen gebertin oğlum. Abi toz yapmayın ya. Önümü göremiyorum. Oha ben öldüm mü? Vay anasını lan. Şimdi bak canıma bakın. Bu <laughs> Ona öylesine yaptım. Zaten öldüğüm için bir yararı olmayacak bu can. Şu an hilesi. Acaba şu güneşlerden hangisi güneş? İki tane güneş görüyorum. Biri güneş, biri gezegen mi? Gören olduysa şurada görüyor musunuz? Bir dursa şurada. Evet, gördüğünüz gibi bir şurada bir de şurada. Çok saçma yapmışlar orayı. Belki de bir aydır falan. Ama vurabilseydim iyi olurdu. Hatta 19. Of. Benim fırlatmam çok kötüydü lan. Ne oldu bana? İyileşmiş az da olsa. Of. Kasıyor. Bu arada arkadaşlar bu son videomuz derken abone veya da izlenim olmadan yeni videolar çekmeyeceğim. Bu kadar böyledir. Sanki deliyim gibi boşuna videolar çekiyorum. Bayağı bir izlenim olduktan sonra başlayacağım devam olmaya. Abone olmaya başladığınızda daha çok videoları devam ettireceğim arkadaşlar. Yoksa geri zekalı gibi video çekiyoruz. Mal gibi. Biraz 100 izlenme falan olunca devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Söylemedi demeyin yani. Ama benim at da geberecek. Sadece mızrakla vurmaya çalışırsa geberdi. Şimdi her takımdan <laughs> bir kişi kaldı. Yani bir kişi kaldı ve savaşıyor diyecektim ki adam beni bir geçirdi gebertti. O ikimizi de gebertmiş. Vay anasını. Ben daha o gerilerdeyim. Kargı olsun, kargı olsun. Yeah. Sonunda bir tane kargı. Ama ne olur adamı öldürsün veya atını fark etmez ya. Benim için. Uff, çok güzel. Ben kargıyla dalacağım adama ya. Mızrakla adamı vurmayacağım. Ha, siz gelin mesela. Hadi be olmadı sen. Ya abi ya neye çarptım ben? Hangi boka çarptım?
Şöyle dolanalım. Dolanalım. Ve adama toslayalım. Uf, be, çarpamadık mı? Adam atından düşürmüş son an. Oh my god, çok güzel. Şöyle kargıyı koltuklanmış yapalım. O öldürdün mü onu? O zaman sana helal. Şimdi sen de bendesin. İn, in abicim. Vur vur vur. İkimiz de zaten mızraklıyız. Oo. Abi ama haksızlık yapıyorsun, sıra bende. Mal. Kendi atımı öldüreceğim bunun için. O birinciyiz. Çok iyi. Of, öldürdük. Bir. O ata 73 zarar verdik. Çok iyi. Abi kasmasa çok iyi. FPS acayip düşük ve de ben çok pis kasıyorum. Nefes al ver. Toz yapmayın diyoruz. Ya <laughs> ne olur ya. Acayip kasıyor şu anda oyun, biliyorsunuz zaten videoda da kasıyor. Odur. Bu ne biçim bir bok ya. Şuna bak. Abi. Aa, ne kastın? İstemiyorum turnuva murnuva. Al senin olsun. Abi ne oluyor lan? Match time 29. Hadi. Ah, az bir şey. Aha, kim vurdu lan? Ben kendi askerim falan sandım. Gebereceğim ben. Geberdim ben, hadi eyvallah. Ben geberdim. Kasarak oyun, aa, hızlandı oyun ve beni gebertin, vallahi gebertin beni. Beni gebertin, yaşamak istemiyorum. Vur beni. Bana vurun. Aa, düzeldi. <laughs> Diyecektim. <laughs> Tabii her zaman böyle olacak. Alıştık yani. Hala kasıyor ya. Heh. Ya. Hiç uğraşmayacağım vallahi. Bir daha turnuvaya da girmiyorum zaten. Abone ve de izlenim çok olana kadar en az yüzlerde video çekmeye devam etmeyeceğim. Yani arkadaşlarınıza falan izletebilirsiniz. Çek diye. Çok sevdiyseniz.
Vurdum mu lan ben az önce? Bana cirit atıyor ya. Lan sen miydin? Ya abi ya yapma. <laughs> Aa ya. Kılıç ne lan o? Oo, ben bir de görebilsem adam gibi. Heh. Şöyle şunları izleyelim. Ben hangi takımdaydım? Mavi miydim ben? Maviymişim. Veya yeşil. Adam onu da öldürüyor lan. Ayı. Oha. Bunu da öldürürse vay anasını diyeceğim. Öldürür lan. Ok atacak. İkisi de okçu ki. Hadi ya, biriniz yense çok da umurumdaydı. Oha. Yuh. Ben bu adamdan korkuyorum. Sir Mortimer. Bir dahakine seni esir alacağım oğlum yakında. Bana güven. Hani hile yapılıyor ya bana güvenin diye. O kundaklı ay bu. Vurdum. Ana. Bak bu kötü. Koltuklanmış karga vuruş vurmuyor muydu bu? Yeşil takımdan biri yok değil mi kesin? Kesin yok bak. Şöyle. Abicim. Aslında ortadan bir çekilse birbirimize nereden nereye vuruyoruz? Vuramıyoruz doğrusu. Düzgün. Bir de arkadaşlar kaç yüzde? 15. Dönüştürme. Ha geber ya. Bu ne ya? Bıktım artık. Gebere gebere bir hal oldum. Geberme dönemindeyiz. Doğrusu ben. Siz mi kaldınız? Hadi dostum öldür onu. Ben kırmızıyı tutuyorum. Hadi. Helal. Kırmızıyı tuttum. Kırmızı kazandı. Sirk, bak bu sirler ne kadar güçlüymüş ya. Ha finish. Ben tabi sonun hiçbirinde yokum. Sir şey var. Ben bu birinci olacağını tahmin etmiştim. Buna hediye etti. Buna bunu. Hepsinin aynısını. Ama belki gücü daha da az. Ben bir bok kazanamam.
Ya, turnuvada kanıtladım ya kendimi. Turnuva yok ki. Az önce <laughs> yenildim. Bu sana mı kaldık lan? Edirne'ymiş. Bursa'ya da gideriz biz. No problem. Lan ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Kendi kendime hareket ediyorum. Ödüm koptu, ödüm. Ha. Şehirden ayrıldı. Ben de neden beni böyle bir çekiyor diyorum. Gelsin. Ziyafetini böldüm ama. Bunlardan biriydi. Şunu diyelim. Bir şey dedim ve de ayrıldım. Bir de İngilizce olmasa her şey tam Türkçe olsa çok güzel olacaktı. Ney? Ayı. Vallahi önüne geleni toplamış. Ney? Ne dedi? Her şey ne? Ne? Plevne şehri ne olduğunu gördüm de ne turnuva için mi çağırdı? Hadi bunda da turnuvaya katıldım oğlum. Bu neydi? Kendi üstüne bahis oynayan neydi? Bakın dur bir turnuva ayarları. Ödül. Ha, bu kadar katılacağım, bu kadar verecek. Yok. Bu ne ya? No, hayır. İstemiyoruz bir şey. Karıştırmayalım bir şeyleri. Oha. İlk defa böyle bir bahçeli alandayım. Havadan da gül yağıyor. Çok değişik bir turnuva. Hayatımda ilk defa böyle bir korkutlanmış kargoşuymuş. Hayatımda ilk defa böyle bir turnuvadayım ve de herkes bana saldırıyor ve oyun kasıyor ya. Bu ne lan? Geberteceğim atını, geberteceğim senin. Atını geberteceğim. Atınızı dibinizden ok atacağım. Beni öldürün ya, ben yaşamak istemiyorum. Aha, ben öldürdüm za za. Birinizi öldüreceğim. Diye ben öldürdüm. Abi atına binebilir miyim bir zahmet? Maviler hala hayatta. Ay, yeşiller hala hayatta. Ha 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 ha. Yeşilleri öldürmedi kimse. Yeşil bak hayatta hala. Ben yeşilim. Aa, ben öleceğim şimdi. Yeşiliz diye hava attık değil mi bayağı? Abi niye böyle bir bahçelik alandasın ve de havadan gül yağdırıyor benim üstüme? Tek benim üstüme yağıyor ya. Ya sakın. Gördüğünüz gibi mouse fazla yana kayınca oyundan çıkabiliyor. Mouse.
Abi bak kaç kere vurduk. Bir zahmet ben öldüreyim ya. Kaç kere vurdum he. Heh tamam sağ ol. Bunu istiyordum. Kendi askerime vuracağım. Keşke. Keşke. Aa birinciyiz. Oo. Abi ya. Sen bizdensin. Abi hadi biz de ikimiz savaşalım kanki. Yuh, yendik seni. Yendim seni. Ha ha ha. Geber. Ben aslında kanalımın ismini Zeki Oyuncu yapacaktım. İtti yanlışlıkla Zeki Oyun yaptım ha. Bunu hiç sevmedim. Zeki Oyunu. Aslında güzel. Zeki Oyun da güzel ama Zeki Oyuncu olsaydı sanki daha iyi olabilirdi. Olsun. Siz anladınız artık. Aslında benim adım Zeki Oyuncu kanalımın. Değiştirme falan varsa söyleyebilirsiniz. Bir de bir zahmet izlerseniz. Abi kalkanım yok mu ya? DHA var herhalde. Kılıcımın adı DHA'ydı herhalde. Oo, kim öldürdü beni? Ok mu attı biri? Evet ok atmış olmalı çünkü benim yanımda kimse yok. Oo. Kaçıncıyım? Birinciyim hala, çok güzel. Bir de ata binsem. Ben de atı binmeyi umuyordum biliyor musun? Hep çünkü demediğim istediğim de olurdu ama bu sefer olmadı. Ata binsem keşke. Ata binsem keşke. Keşke ata binsem. Keşke ata binsem. Bak at geldi bana. Keşke ata binsem dedim, atım oldu. Hem de aynı benimle. Aynı takımdan bir at. Adam benim için atını hediye etti tabi. Bak benim için kim? Yani herkes çok sever. Ondan herkes bana yardım ediyor. Abi ben ne kadar kötüleşmişim ya oyunda. Benim kalkanım yok abicim. Keşke olsa. Abicim onu ben öldüreceğim bak. Onu bana bırak. Ya. Tamam öldürün beni ama şunu öldürmeden bir yere gitmiyorum ben. Heh. Tamam şimdi beni öldürebilirsin. Neredesin? Gel hadi beni öldür şimdi. Oh, oh geçirdik lan.
Bindik hadi. Bitti mi? Bitmemiş. Of. Verdim mi lan ben zarar ata o kadar? Ne ara verdik? Aa, bizden biri var. Ya abi o kadar atına 184 zarar vermiştim ha. Ya da çok havalı vermiştim. Uy, hala birinciyim. Değil miyim? Olsun. Sonunda atım oldu ya. Ona sevinelim biz. Benim sadece bu mu var? Ama at verdi en azından. Oo, adama nasıl geçirdim lan. Abi toz duman yapmayın ya. Ben az önce tahtanın içinden geçtim. Lan. Bak şunu hiç sevmiyorum. Asla yine oyundan çıkacaktık. Yanlışlıkla. Ha bu da sen bendensin. Evlat moduna falan daha başlamadık. Ama Minecraft Tekkit Lite'a başladık. Ben ikinciyim hala. Tekkit Lite videoları da aynı şekilde. Onun videoları da gelmeyecek daha. Çünkü daha izlenim falan da yok. Çok iyi o gidersek böyle izlenimler falan, aboneler falan iyi giderse devam edeceğim. Yoksa size oyun oyun yok. Ha sen bendensin. Bak size şey deyip vereyim diye, size ders anlatayım diye kendi askerimi öldürdüm. Ha, size bir şeyler söyleyeyim diye ders değil doğrusu. O benim. Hı. Başka kim var? Yani bir tane at gördüm. Ama o da benden. Ama o birini takip ediyor. Hatta savaşıyor. He, onlar. Hatta bizden iki kişi var. Ama biri düştü. Bir de önüm. Gel lan buraya. Ben de seni alırım. Gel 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 oğlum. O koltuklanmış. Karga vuruş yapsaydın iyi. Abi önümü göremiyorum. Çok kasıyor. Acayip FPS düşük ve benim oyun da çok kasıyor. Yani eğer oyun sizin videoda kasıyorsa benim video benim oyunda kasıyor demektir. <clears throat> Sesim gitti sanki. Evet, son videonuzun tadını çıkarın derim. Aslında devam edecek seri ama daha 40 bölüm falan çekmeyi düşünüyordum ama siz bana çok kötü davrandınız. <clears throat> Daha birinci videoda 11 görüntüleme var ya, çok az. Aslında dünden önceki gün başlamama rağmen iyi ama 11 görüntüleme ne ya? Biraz çok azsın.
Hadi. Hadi o benim. Hadi o benim. O benim. O benim ya. Benim o. Benim o. Benim o bisküvi falan. Reklam yaptık resmen. Ama benim o da güzel yani. Birini öldürdüm. Şu anda sanırım en iyi oyunculardan biri, hani oyun videolarının en ünlü olanlardan biri Burak oyunda var bildiğim kadarıyla. Sonra Murat abi GF, Lehamam falan derken geberdim bir kere de ya. Zeki Oyun ismi nereden geldi biliyor musun? Kanalın ismi. Çünkü benim adım Zeki. Ha ha. Bir sürü bilgi vardı lan size bu videoda. Bit hadi, bit hadi. Başka var mı? Göremişsem bir de. Çünkü çok kötü bir durumda şu anda var. Heh. Ya abi. Heh, birinci olduk. 950 dinar. Ne verdi? Uf, uf, eşitler. Uf, uf, eşitler. <laughs> Yani hiçbir şarkı yok. Ama ben deve iyileşti mi? Ha deve ya, yapma gözünü seveyim. Bana verdikleri ödülü 923 dinara çeviriyorum. Çok güzel bir şey yapıyorum değil mi? Bunu da ben turnuvadan kazanmıştım. Bunu da ona paraya çevir. Oha! Oy kaç dinarım var senin? Tamam, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Yani son videomuzdu. İzlenimler gelene kadar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Bence de unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Çünkü videolar gelmez. Bu kadar. Bay bay demeyeceğim. Bay bay.